Merhabalar. Birlikte Zoom uygulamasından yeni bir hesap oluşturma işlemi yapacağız. Bu işlem için zoom nokta us isimli adrese giriş yaptıktan sonra sayfamızın sağ üst köşesindeki turuncu renkli Sign Up It's Free butonuna basarak yeni bir üyelik başlatıyoruz. Öncelikli olarak yeni üyeliğimiz için bir doğrulama bilgisine ihtiyaç duyduğunu söylüyor. Burada doğum günü bu doğrulama bilgisi olarak kullanılacak. Biz de doğum günümüzü yazıyoruz buraya ve Continue butonuna basıyoruz. Şimdi yeni üyelik gerçekleştirebilmemiz için ihtiyacımız olan bir mail adresi. Bu mail adresi aktif bir mail adresi olmalı. Bize bir doğrulama maili gelecek ve buna basarak hesabımızı aktifleştireceğiz. Eğer bu arada Google, Facebook veya başka bir ortak kullanılan hesabımız varsa bununla da oturum açabiliriz. Burada kullanacağımız mail adresini yazıyoruz. Arkasından kayıt ol dedik. Evet, gösterdiği bilgiye göre şu anda bize doğrulama maili gönderildi. Hemen mail kutumuzu açıp yeniliyoruz ve gördüğünüz gibi mailimiz geldi. Bu mailin içerisine girip hesabı aktifleştir butonuna bastığımızda bizim başlatmış olduğumuz kayıt işlemi devam ediyor. Şimdi diyor ki kayıt olmak için kullandığınız hesap, kullanacağınız hesap bir okulun parçası olacak mı? Evet diyerek devam et dedik. Bilgilerimizi yazıyoruz. Job title bizim yapmış olduğumuz iş, öğretmen veya teacher diyebiliriz. Okulumuzun adını yazıyoruz. Bu kısımda yazacağımız şey bizi görevlendiren okulumuzdaki yetkili kişinin mail adresi. Eğer istersek okuldaki idarecilerimizden birisinin mail adresini yazabiliriz. Bütün öğretmenlerin aynı mail adresi yazmasında fayda var. Ama eğer istersek yine kendi mail adresimizi yazarak devam edebiliriz. Arkasından Zoom'un bizden istemiş olduğu kullanıcı sözleşmelerini kabul ettiğimizi belirtiyoruz. Ve Continue butonuna bastıktan sonra hesabımızın oluşturulmasından önceki son adıma geliyoruz. Burada yapacağımız şey bir şifre oluşturmak. Şifre oluşturma butonu için tıkladığımızda bizden şifremiz için olması gereken özelliklerimizi gösteriyor. Şifremizde bulunması gereken özellikleri gösteriyor. En az sekiz karakter olması lazım. En az bir rakam içermesi gerekiyor. En az bir pardon en az bir harf içermesi gerekiyor. En az bir sayı içermesi gerekiyor ve e, büyük harf küçük harften ikisini de birlikte mutlaka içermesi gerekiyor şifremizin. Şifremizi bu kriterlere uygun şekilde yazıyoruz. Yazarken tabi aşağıdaki yeşile dönüşen şartı sağladığımız, kırmızı şartları da henüz sağlamadığımız anlaşılıyor. Evet.
Böylece bütün şartları, gereklilikleri sağlamış olduk. Confirm Password bölümünde yapacağımız şey yukarıya yazmış olduğumuz şifrenin aynısını tekrar yazarak yukarıya yazmış olduğumuz şifrede herhangi bir yazım hatası olmadığını onaylamamız gerekiyor. Aynı şifreyi tekrar yazdık ve dışarıya herhangi bir yere tıkladığımızda veya Continue butonuna bastığımızda şöyle bir uyarıyla karşılaşmışsak yazmış olduğumuz doğrulama şifresi geçersiz demektir. Düzeltip arkasından Continue butonuna basarak son adıma geçiyoruz. Şu anda yapacağımız şey artık bitti. Zoom'da yalnız kalma diyor. Bize ve e, etrafımızdaki arkadaşlarımıza davet linkleri gönderebilmemiz için e-mail adresleri soruyor. Bunları doldurmamız şart değil. Bu adımı atla diyerek devam edebiliriz. Bir sonraki sayfada yine bize bir test toplantısı başlatmak ister misin diye soruyor. Şu anda buna da ihtiyacımız yok. Yine aynı şekilde bu adımı atlayarak hesabımıza git diyoruz ve hesap ayarları sayfasına ulaştığımızda artık Zoom için de aktif bir hesabımız olduğunu görebiliriz. Zoom uygulamasını indirerek aynı hesaptan giriş yapabiliriz veya Zoom'un web sayfasındaki arayüzünden de yine hesap yönetimimizi gerçekleştirebiliriz.